Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Block Post oyun oynayacağız. Hadi oyunumuza başlayalım. Takımlı ölüm modu oynayalım bir. Sonra keskin nişancı oynarız. Mavi. Mavi takıma gidelim. Yanımıza aldığımızı alalım tekli. Oyna böyle yaptığınızda da oluyor. Bakın elimde şu an bıçağım var. Hop. Şimdi silah. Arkanda arkanda. Gördünüz mü? Benden hiçbir şey kaçmaz. Hem de hiçbir şey. Burada adam adam kalk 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 kalk. Böyle devam edeceğiz. Bir bomba atalım. Silahımı alamadım be. Yine aklımızı alamıyoruz. Hiçbir şeyi alamıyoruz. Elimizde bunu aldık. Nereye atıyorsun ulan bombayı? Hey. Usta oyuncu Nadir geri döndü. Bakın kimse beni fark etmiyor. Şimdi burada da bir kişi vardı gördüğün gibi. Evet arkadaşlar, yukarı gidelim. Selam bro. Kimsin ulan? Yalan hop şuraya gidelim. Girdik. Şuraya kişi aldılar. Evet. Hayır hayır hayır. Gözünüzü mü sıkıyorlar? Oo, silahım çok sekiyor ya. Şuraya bakın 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 bakın. Şuraya bakın. Arkadaşlar ne yapacağız be? Etrafımız sarıldı gibi. Bakın şurada da bir piç var. Oo, oradan buraya kadar sıktım. Arkadaşlar maça devam ediyoruz. Hadi hadi hadi. İndirdiler beni. Ama pes etmeyiz biz. Biz devam edeceğiz. Bakalım marketimizi sağlayalım.
İki kişiye şatladım bu kadar uzaktan. Hop şuraya çıkamadım. Şöyle şöyle. Bakın dikkatli olmamız gerek. Ah! Beni öldürüyorlar. Buna pis. Bu sefer hale gelmiyor, tamam. Evet. Geriye. İndir indir arkadaş, indir indir indir. Ya ah! Beni daha baş indiriyorlar be. Ama pes etmeyeceğim ben. Ben pes etmeyeceğim. Onların anasını ağlatacağım. Biz kazanacağız. Biz. Şuradan la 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 la. Zıpladım zıpladım, bu adamlar izin vermiyor. İzin vermiyor. Kaçacak yer bırakmıyorlar la bunlar. Şimdi şu taraftan inceleyelim. Yavaş yavaş. Bakın gördünüz mü? Şapşal burada değil o şapşal. Şapşalı öldüreceğim. Evet, 2-3 kişi aldık. Onlara kaçacak bırakmayacağız işte. Öldü. Headshot. Dışarı. Buraya çıkalım. Zafer işte bu. Şimdi oynarız. Kazandım. Evet, çıkalım bir. Keskin nişancı modu oynayalım. Bomba imha modu var da onu oynamak için 3. seviye olmamız gerek. Şunu da alalım. Tabii. Evet evet evet. Karşıdaki adamlara kaçacak delik bırakmayacak. Hop olmadı. Herkesi öldüreceğim. Herkesi, hem de herkesi.
Herkesi indiriyorlar. Bana bir adam bırakmıyorlar be. Şunu benim. Buradaki arkasındakini. Hı. Ya bir izin bırakın, ben indireyim. İle ben. Herkesi indireceğim arkadaşlar. Hem de herkesi. Kimse benim benden kaçamayacak. Bakalım. Bu adamlar bebek işi be. Kaçamaz. Vereceğim ha. Ağzına doğru kurşunu vereceğim. Oo, bir kişi aldım. Hop. <sighs> Beni sağdan soldan indiriyorlar. Oo, indiriyorlar la beni. İndiriyorlar la. Kimse cevap vermedi. Selam yazdım, kimse cevap vermedi. Adamlar usta nişancı be arkadaşlar. Bizi hiçbir yere bırakmıyorlar kaçacak. Adamlar öyle bir sinir yapıyor. Kafanı çıkart, kafanı çıkart. Evet arkadaşlar. Onların işini bitireceğiz. Oyunumuz çevrim içi. Şurada. Onu ben indirecektim. Kim indirdi ulan onu? Sen miydin ha? Play 36 gibi bir şey. Ah vurdum ya. Onu ben vuracaktım. Hadi hadi hadi. Bu bir kişi. Sen. Evet bakalım sağ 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 sol. Bir kişi daha. Bırak ulan. Buna yine biz yeneceğiz ya. Biz pro olduk be. Daha oyunu bugün yükledim. Pro oldum. <laughs> Kimse bizden kaçamıyor. Güzel bıçağımız var. Ucu, ucu. Kimse bizden kurtulamaz. Biz usta bıçakçıyız. Bıçağım gitti. Bıçağımı verin bana. Bıçak. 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 Oldu mu? Bizim bıçağımızdır bu. Biz bıçak kullanırız. AVM de kullanırız. Kimse bizden kaçamaz. Bakalım bakalım bakalım. Kafanı göster, kafanı göster. Kafanı gösterme.
Herkesi öldürür. Hop. Görüyor musun? Gördün mü arkadaşlar? Küçücük bir yerden adamın ağzına doğru kolunu kadar. Bak bak. Aa, bir kişi daha. Kimse kaçamayacak. Hiç kimse ne oldu? Tamam mı? Çünkü oo, Kim Kunset 727 hala videodayız. 9 dakikadır video çekiyoruz. Tamam, kimse bizden kaçamayacak. Mutluyuz. Oo. Beni eşatlıyorlar. Aşırı görüyor musun? Hop, şöyle biraz göstereyim. Güzel, yarım saattir adam indiriyorum. Zafer 33 kişi. Bu kadar 33 kişi mi indireceğim? Bu kadar da güzelmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz.